Evet, Yalova Gözde F M'desiniz. Kutsi ile Okyanus programında birlikteliğimizde anonslarımızdan, sosyal medyadaki mecralarımızdan sizleri haberdar etmiş olduğumuz gibi bugün konuğumuz var dedik. on altı Haber Bülteni'nin hemen sonrasında Yalova Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Yılmaz Tavşan program konuğumuz olacağını sizlere iletmiştik ve stüdyomuzda kendisi. Hemen öncelikle hoş geldiniz diyerek programa başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Efendim, e, öncelikle e, programımızda sizi ağırlamaktan duyduğumuz mutluluğu dile getirerek başlamak istiyorum. E, şimdi biz sizi yakından tanıyoruz. Seçim sürecinde de sizi, projelerinizi takip etme imkanı yakaladık. Ancak izleyenlerimizin de yakından tanıması anlamında öncelikle Yılmaz Tavşan kimdir? Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Abi öncelikle ben size ve Radyo Gözde ailesine bu program için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ayrıca dinleyicilerimizi ve Kadıköylü, Yalovalı hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben bin dokuz yüz seksen Kadıköy doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu Kadıköy'de bitirmiş. Daha sonra lise öğrenim hayatını Yalova Lisesi'nde tamamlamış. Eğitiminden sonra da tekrar Kadıköy'e geri dönerek baba, ata de, mesleği olan kesme çiçekçilik sektöründe hizmet vermeye başlamış birisiyim. Yani şöyle, ben seçim sürecinde hep şöyle söyledim. Bu topraklardan aldıklarını bu topraklara vermek isteyen bir aileden geliyorum. Onu şunun için söylemiştim. Biz gerçekten aile olarak Kadıköy'e hizmet etmek isteyen ve bunu kendimize bir görev edinmiş bir e, aileden geliyorum. Benim dedem bin dokuz yüz kırk beş elli yıllarında, babam da seksen dokuz doksan iki yıllarında muhtarlık yaptı. Bu dönemde bana e, Kadıköy'e belediye başkanı olarak hizmet etme görevi geldi, şansı geldi. Ben cümlenin içerisinde, kelimenin içerisinde Kadıköy'ün geçtiği olumlu anlamda her olumlu işin içinde, altında varım, olmaya da devam edeceğim. iki bin altı yılında çok mutlu bir evlilik gerçekleştirdim. Bu evlilikten de üç tane evladım var.
Maşallah.
Yani bizim e, ömrümüz Kadıköy'de geçti. Bundan sonra da ömrümüzün geri kalanını Kadıköy için harcamaya devam edeceğiz.
Peki, çok güzel. Ee, şimdi vaatlerinizin arasında olmamasına rağmen Halk Ekmek projesini hayata geçirdiniz.
E, hatta şöyle bir özelliğimiz de var. Yalova merkezden sonra ilçe olarak bir tek de beldede bir tek de ilçe demek doğru, beldede bir tek sizde var.
Belde.
Halktan nasıl bir tepki aldınız? Bu projeyi hayata geçirmenizin altında yatan nedenleri merak ediyoruz. Kent lokantası da hayata geçecek mi diye sormak istiyoruz. Neler diyeceksiniz?
Önce halk ekmek konusundan başlayalım. Şimdi bir belde belediyesi olarak bu işin altına girerken gerçekten çok düşündük. Yani bir belde belediyesi bunun altından kalkabilir mi? Veya Kadıköy'de böyle bir şey gerek var mı? Ama yaptığımız araştırmada gerçekten böyle bir ihtiyaç, böyle bir gereksinim var. Biz şu anda iki noktamızda. Bir Özlem Mahallesi muhtarlığın olduğu bölgede, ikincisi otoparkımızın üzerindeki e, kafemizde, üçüncü nokta olarak da Kadıköy merkezde kurmak istiyoruz. Üçüncüyü açamadık. Yani bunları da söylemek istemiyorum ama bu halk ekmek e, açtıktan sonra gelen tepkiler gerçekten inşallah her ilçede, her beldede, hatta her köyde herkese nasip olsun. Aldığımız dualar, aldığımız olumlu yönde eleştiriler bizi çok mutlu etti. Zaten biz bu yola çıkarken hem partimizin de misyonu olarak sosyal belediyeciliği öne çıkarmak adı altında bu çok önemli bir önemli bir görevdi. İnşallah devamı gelir. Bizden sonra yapacak olan belediye başkanı arkadaşlarımız veya muhtarlarımız bizi de geçerler. Bu e, ülkece zor günlerden geçtiğimiz bu zamanlarda vatandaşımıza bir nebze olsun yardım edebiliyorsak ne mutlu bize. E, kent lokantasına gelince ya Kadıköy öyle bir e, yapı var ki Kadıköy'de böyle bir sürekli akışın olduğu ve sürekli vatandaşların bir yerde vakit geçirdiği bir bölgemiz yok. Biz genellikle Kadıköy olarak merkezde veya başka yerde çalışıp Kadıköy'de yaşayan insanların oluşturduğu bir topluluk. O yüzden kent lokantası adı altına çok söz vermek istemiyorum. Çünkü e, Kadıköy'de çok çalışacağını da veya ihtiyacın olduğuna da e, inanmıyorum. Ama tabii o talepler gelir. Vatandaşımız bize bu yönde e, isteklerde bulunur. Biz de bu konuda elimizden geleni yaparız.
Çok güzel. Peki. Ee, Sayın Yılmaz, e, göreve gelir gelmez hayata geçirdiğiniz bir projede otopark ve e, pazar projeniz oldu. Bundan da biraz bahsetmenizi istiyorum.
Otopark projesi bizden önce Mehmet Başkan'ın yaptığı bir projeydi. Yalnız otopark kapalıydı. Kapalı tutuluyordu. Ee, biz otoparkımızı yedi yirmi dört ücretsiz olarak halkımızın ihtiyacına sunduk. Özlem Mahallesi'nde Artık belli bir saatler arasında e, trafik çilesi meydana geliyor. Hem bu trafik çilesini ortadan kaldırmak adı altında hem de oradaki yaşayan vatandaşlarımızın araçlarını bırakma konusunda yardımcı olmak için yedi yirmi dört kamera sistemiyle izlenen, güvenliği olan bir otopark hayata geçirdik. Ve Özlem Mahallesi ve Kadıköy halkının çok istediği bir pazar kurulması ihtiyacı vardı. Bununla ilgili seçim döneminde ben seçildiğimiz takdirde bu konuda yardımcı olacağımı söylemiştim. Ve biz orada üretici pazarı kurduk. Yani sadece Kadıköylü vatandaşlarımızın ürettikleri seralarında, bahçelerinde, tarlalarında ürettikleri malları getirip orada e, Kadıköy halkıyla buluşturmasını sağladık. Ve biz şu anda o pazarda üreticilerimizden bir kira bedeli almıyoruz.
Çok güzel.
Ve hatta e, ürettikleri malı pazara getiremeyen vatandaşlarımızın ürettikleri malları seralarından, tarlalarından alıp da e, pazar yerine götürüyoruz. Yine bu konuda hem üretici tarafında hem tüketici tarafında çok olumlu karşılandı. Özlem Mahallesi sakinleri özellikle. E, çünkü artık merkeze inmek bir çile olarak gözüküyor bizim Kadıköylü vatandaşlarımızda otopark sorunu, trafik sorunu.
Evet.
Şu anda her istedikleri, her ihtiyaçlarını Kadıköy'de e, giderebiliyorlar. Bu da bizim için memnun verici, memnuniyet verici bir olay.
Çok güzel. Peki. Şimdi Kadıköy'e baktığımızda her anlamda bir hareketlilik gözlemlenebiliyor. Hissedilebilir bir hareketlilik var Kadıköy'de. Örneğin sizinle birlikte beldede sosyal etkinliklerde de ciddi bir artış yaşandığını gözlemledik biz. Kadıköy artık sosyal, kültürel anlamda daha hareketli bir yer olacak demek mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Biz dört Nisan günü e, devir teslim törenini yaptık. yirmi Nisan Ramazan Bayramı dokuz gün tatil, bir Mayıs gibi biz göreve başladığımızı düşünüyoruz. Mayıs ayında biz göreve geldik. E, tabii Haziran ayında okullar kapandıktan sonra biz Kadıköy beldesinde hiç olmamış kurslar açmaya başladık. Çocuklarımıza yüzme kursu açtık. Kız çocuklarımıza voleybol kursu açtık. İngilizce kursu, müzik, resim kursları, erkek çocuklarımıza futbol kursu gibi çocuklarımıza sekiz tane kültür evimizde veya dışarılarda kurslar açtık. Biz şu anda her ay bir söyleşi düzenliyoruz. on iki Ekim günü Dünya Kız Çocukları adı altında Türkiye'de kız çocuğu olmak nasıldır diye Profesör Doktor Ayşe Yüksel ve Ayşe Kulin'le beraber bir program yaptık.
Evet. Çok güzel.
Bu ay Esra Karagül'le hanımefendi çocuk yazarı, onunla yine çocuklarımıza bir program yaptık. Bu programlarımız her ay devam edecek. Biz görevde olduğumuz sürece her ay kadınlarımıza ve çocuklarımıza bu konuda e, konferanslar vermek istiyoruz.
Dijital dershane diye bir e, olayımız var. Yani şöyle uzaktan eğitim gibi düşünelim pandemide yaşadığımız. Onun gibi e, şu anda elli öğrencimize bir e, destek veriyoruz bu konuda. Bu sayı her sene çoğalarak bütün öğrencilerimiz dijital dershanede. E, tabii şöyle, eğitim çok pahalı.
Evet.
Eğitim çok pahalı.
Evet.
Biz burada çocuklarımıza bu eğitimi ücretsiz nasıl yapabiliriz? Bunun telaşına düştük. Yani sosyal belediyecilik adı altında çok şey yapmak istiyoruz ama maalesef tasarruf tedbirleri o biraz bizi bu dönem kısıtladı. İnşallah bu da ortadan kalktıktan sonra sosyal belediyeciliği en iyi şekilde yerine getireceğiz.
Çok güzel. Peki. Efendim, Yalova Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Yılmaz Tavşan'la sohbetimiz devam ediyor. Az önce sorumda e, beldede her anlamda bir hareketlilik yaşanıyor demiştim. E, hareketlilikler yolun alt ve üst yapı çalışmalarında da kendisini hissettiriyor. Beldeye giriş çıkışlarının sağlandığı ana arterlerde yol çalışmaları birçok bölgede altyapı çalışmaları neredeyse paralel bir şekilde ilerliyor. Kadıköy sorunlardan arınan modern bir yaşam beldesine dönüşecek mi yoksa dönüşüyor mu? Bu hızı nedir?
Dönüşüyor ve e, bu hız kesmeden devam edecek.
Evet.
Biz Kadıköy'ün elli yıllık bir su problemini çözmek için şu anda kollarımızı sıvadık. Geleceğe de e, bir yatırım, bundan sonra doğacak çocuklarımızın da e, su problemi çekmemesi için şu anda dört tane su deposu e, ihalemiz hazırlanmak üzere. Biz bu e, su depolarını yaptıktan sonra yeni ishali hattı meşhur, yani şu anda bütün belediye başkanlarımızın dilinde olan ve e, muzdarip olduğumuz bu yeni ishali hattı e, Kadıköy içinden geçtikten sonra e, bizleri biraz sıkıntıya düşürdü.
Evet.
Bu yaz e, vatandaşlarımıza biraz bir sıkıntı yaşattık. Ben huzurlarınızda kendilerinden hem özür diliyorum hem de sabırlarından dolayı teşekkür ediyorum. Çünkü o yaz sıcak günlerinde her gün evde susuz, e, tozdan, dumandan kapılarını pencerelerini açamadan Kadıköy halkı yazı geçirdi. Bu yüzden kendilerinden tekrardan özür diliyor ve sabırlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ama bu işin sonu selamet. İnşallah dediğim gibi elli yıllık, en az elli yıllık bu Kadıköy'ün su problemini önümüzdeki günlerde çözeceğiz. Bu, bu durumda ben Mehmet Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum, Sayın Mehmet Gürel'e. Çünkü Kadıköy'de bir problem var. Ee, Özlem Mahallesi'nin su ihtiyacını Yalova Belediyesi karşılıyor. Kadıköy merkezin su ihtiyacını biz karşılıyoruz. Çok büyük bir çelişki yaratıyor.
Evet.
Su arızalarında Özlem Mahallesi vatandaşlar bizi arıyorlar, biz müdahale edemiyoruz. İşte Yalova Belediyesi geliyor filan. Mehmet Başkan bunun sözünü verdi bize.
İnşallah bu depolardan sonra da o en büyük problem aslında. Şu anda Kadıköy'deki en büyük problem ne derseniz su problemi. Evet. Özellikle iki belediye arasındaki. Mehmet Başkan'a tekrar teşekkür ediyorum. Bu problemi de en yakın zamanda çözeceğiz. Ee, dediğim gibi biz aslında belediyeye şöyle bakıyoruz. Altyapı ve üst yapı zaten bizim belediye başkanları olarak görevlerimiz. Bu konuda biz e, zaten bunları yapmak zorundayız.
Evet.
Maalesef bu bir iş olarak e, görünüyor ama yapmamız gereken görevler. Biz daha çok onları zaten yapacağız. Ayrıca sosyal belediyeciyi de Kadıköy'de öne çıkartacağız.
Peki. Şimdi dinleyicilerimiz kadar biz de merak ediyoruz. Aslında e, birazcık cevap verdiniz şimdi soracağım soruya ama gene de sorup farklı bir şey alabilirim diye düşünüyorum. Kadıköy'ün geleceğine katkı sunacak, etki edecek yeni büyük projeler var mı Sayın Yılmaz?
Ya şöyle, bizim en büyük projemiz işte geleceğe dair su projemiz.
Su. Evet, söylemiştiniz.
Ama tabii yani şu anda anlık olarak su. Ama tabii evet. Önümüzdeki günlerde mesela üretimle alakalı benim ben bir üreticiyim. Yani Kadıköy'de yani yüz yılı aşkın Kadıköy'de yaşıyoruz aile olarak ve hep üretimden biz e, hayatımızı geçindirmişiz. Mesela bir güzel bir kooperatifle Kadıköy'de tarımla uğraşan vatandaşlarımızı daha rahat, daha ferah bir e, pozisyona getirmek istiyoruz. Bu da geleceğe dair bir e, planlarımız arasında var. Ya bunun gibi birkaç üretim var. Kadıköy Belediyesi'nin mesela şu anda İller Bankası'ndan başka bir gelir payı yok. Biz Kadıköy Belediyesi'nin hiç kimseye muhtaç olmadan veya bir arsa satmak zorunda kalmadan hayatını devam ettirmesini istiyoruz. Bununla ilgili projelerimiz var. Tabii burada söyleyemiyorum, gerçekleşme ihtimali olmadığı zaman burada konuştuklarımız bizleri bağlıyor.
Evet.
Yarın öbür gün önümüze çıkıyor. Mahcup duruma düşmek istemiyorum.
Evet. Evet.
Yani bu konuda da Kadıköy'ün kendi ayakları üzerinde durduğu, işte e, yarın öbür gün, yani bugün yaşadığımız gibi İller Bankası'ndan gelen payın yüzde kırkı e, hükümetimiz tarafından kesiliyor.
Evet.
O biraz bizi zorluyor. Bu zorlu duruma düşmemek için, belediyemizi bu zorlu durumdan çıkartmak için gelir kaynağı yaratma açısından geleceğe dair güzel çalışmalarımız var.
Peki. Şimdi elbette sosyal ve kültürel çalışmaları, alt ve üst yapı çalışmalarını sorarken belediyenin mali yapısı da önemli. Bunlar mali yapıyla alakalı bir şey. E, so, bunu da sormadan geçmek istemiyorum. Bu anlamda belediyeyi devraldığınızda mali tablo nasıldı? Yani şu anda gelinen nokta nedir? Yani bu soruyu cevapladığınızda S G K vergi borçları konusunu da soracağım size. Yani S G K ve vergi borçları ne kadar e, devletin, belediyelerin bu borçları hızla ödemesi yolunda izlediği politikayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abi o bizim yani kanayan yaramız şöyle, e, belediyeler genellikle devlete veya kurumlar olan borçları e, borç olarak görmemişler. Üzerine çok durmamışlar. Kadıköy Belediyesi bu yönde biraz daha iyi. Sadece biz göreve geldiğimiz zaman e, S G K ve vergi borçlarımız vardı. Bunlar toplamda on beş milyona yakın bir e, paraydı. Tabii bu şu anda Yalova Belediyesi'nin veya diğer belediyelerin borçlarının e, altında çok cüzi duruyor ama Kadıköy Belediyesi'nin şöyle bir özelliği var. Kadıköy Belediyesi yüz ölçümü Yalova merkezden daha büyük. Yani diğer ilçelerden de büyük. Öyle bir yüz, yüz ölçümüne sahibiz. E, on bin nüfusu aştık. Ama sadece İller Bankası'ndan bir payımız geliyor ve bizim personel sayımız çok az.
Hmm.
Yani bizim işçi, memur, belediye başkanı, belediye başkan yardımcısı toplam personelimiz yüz yedi.
yüz yedi.
Evet. Biz Marmara bölgesinin en büyük belde belediyesiyiz yüz ölçümü olarak.
Evet.
Ve yerleşim çok yaygın. Doğal olarak, haklı olarak her vatandaşımız evlerin önündeki çöpü alınsın, evlerine su gitsin ve her taraf temiz olsun istiyor.
Evet.
Ama işte biz bunu yüz yedi personelle bütün Kadıköy'e hizmet vermek istiyoruz. Bizim buradaki biraz da e, tıkandığımız nokta burası. Çünkü sayımız yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Kadıköy çok büyük bir yer. E, o konuda biz elimizden geleni yapıyoruz. Arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Can gönülden çalışıyorlar bu konuda. Ama gelen pay, bize gelen pay İller Bankası'ndan personel maaşlarımıza yatırıyoruz. Yeni yatırım yapma konusunda elimizi kolumuzu bağlıyor. O yüzden dedim geleceğe dair bizim yapacağımız şey Kadıköy'e gelir katacak yeni projeler üretmek. Bu konuda işte hükümetimizin şu anda yaptığı bu uygulama yüzde kırk kesintiler. Şunu beklerdik biz aslında. Bir yapılandırma çıkartıp bizlere bir iyi niyet sorgulaması yapabilirlerdi. Şunu yapabilirlerdi. Ya biz evet Kadıköy Belediyesi şu kadar borcunuz var, biz sizi yapılandırmaya alıyoruz. Lütfen borçlarınızı şu taksitlerle ödeyin. Yapmazsak bizim yüzde kırkımızı kesin. Orada problem yok. Ama öyle bir şey olmadan biz bir plan, bir bütçe hazırladık. Ödemelerimizi yapacağız. Bir baktık bu çıktı.
Bu çıktı. Evet.
O çok elimizi kolumuzu bağlıyor.
Peki mali tablo belediye siz devralırken nasıldı? İyi miydi? Yani e, sizi zora sokacak bir durumda mıydı? Onu da sormak istiyorum.
Değildi. Dediğim gibi ama her ay böyle yüzde kırk, yüzde kırk, yüzde kırk bütün borçlar bitene kadar kesilirse zora sokacak.
Öyle bir duruma geldik ki özellikle Yalova'da, tüm Türkiye'de geçerli ama artık maaşlarını ödeyen belediyeler başarılı belediye başkanları olarak gözüküyor maalesef.
Hmm.
Ya biz şu anda maaşlarımızı ödeyebiliyoruz.
Peki. Şimdi Kadıköy Belediyesi il merkezi ile adeta bütünleşti. Bu bütünleşmenin belediye artı ve eksilerini de sorarak programımızı da e, sonlandıralım. Bize e, vakit ayırdığınız için bu yoğun tempoda teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Kadıköy Belediyesi il merkezi adeta bütünleşti. E, artı ve eksileri var mı e, Sayın Yılmaz?
Yani eksisi yok. Onu söyleyebilirim. Ya artısı, ya eksisi şöyle var. Biz ilçe olmak istiyoruz.
Evet.
Gerçekten hem yüz ölçümüz hem nüfusumuz buna yetiyor. Ama önümüzde bir engel şu. E, diyorlar ki ilçe olabilmeniz için il merkezine yakınınız şu kadar kilometrede olmalı. Biz iç içeyiz Yalova Belediyesi ile. Sadece ilçe olmamıza engel gibi duruyor önümüzde e, sınır olmamız. Artı yönleri şöyle. Tabii bizim burada izleyeceğimiz politika da önemli. Ee, Kadıköy yaşanacak bir belde olarak Yalovalı vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin gözünde öyle görünüyor. Biraz önce söylediğim gibi yani Çiftlikköy'de, Altınova'da, Yalova merkezde iş yeri olup Kadıköy'de yaşamayı tercih ediyorlar.
Hı.
Özelliği şehre yakın olması, işte trafik probleminin olması, olmaması, e, Yalova merkezde bir işleri olduğu an hemen gidip müdahale edebilmeleri gibi e, artı yönleri var.
Evet. Evet.
Yani eksi yönleri var desem olmaz. Bir de dediğim gibi su problemimiz var aramızda. Mehmet Başkan'la onu da çözeceğiz inşallah.
Hı hı. İnşallah.
Ama e, merkeze güzel, yakın olmak çok güzel. Biz onun güzelliklerini gerçekten yaşıyoruz.
Peki.
E, yaşadığı vatandaşlar bizi tercih eden, Kadıköy'de yaşamayı tercih eden vatandaşlarımızın da aslında e, en önemli özelliklerinden biri de merkeze yakın olmamız.
Evet. Peki Yalova Kadıköy Belediye Başkanımız Sayın Yılmaz Tavşan bizlerle birlikteydi. Yoğun bir tempo içerisinde çalışmasına rağmen bize zaman ayırdığı için biz e, Yalova Gözde F M ailesi olarak kendisine, Sayın Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. İleriki programlarımızda gene konuk almak isteriz. Yapmış olduğumuz çalışmaları dinleyicilerimize aktarmak adına.
İnşallah. Ben ben de çok teşekkür ediyorum. E, şeref duydum. Dinleyicilerimize de sabırlarından dolayı dinledikleri için çok teşekkür ediyorum kendilerine. İyi günler diliyorum.
Evet sevgili dinleyiciler, Yalova Gözde F M'de Kutsi ile Okyanus programı devam ediyor.